TRX egzersizini baştan sıfırdan bir açıdan alıyoruz. Avuç içleriniz birbirine bakacak şekilde, evet, omuzun tam karşısına gelecek şekilde açıyı sağladım. Karnı, kalçayı, bacakları sıkıyorum ve omurgayı hafiften geriye veriyorum. Göğüs kafesini de açık tutuyorum. Evet, göğüs kafesini saldığınız zaman o da yanlış bir açıya giriyor. Avucunuzun tersiyle, evet, back deltoid kasınızı uyarmaya başlıyorsunuz. Bunu biraz daha aşağıya alıyorum ve T'yi sağlıyorum. TRX'in açılarını buradan uzatıp kısaltabilirsiniz. Evet, kişiye göre bir boy ayarlaması yapılabilir. Tekrar alalım şimdi. Evet, bu tam bir T'ye doğru uzattıkça yaklaşacak. Evet, back deltoid kasını görüyorsunuz çalışma prensibinde. Evet, aktif olarak çalışıyor zaten dinamikte. Şimdi bu hareketin size sağlayacağı fayda nedir? Vücut ağırlık merkezi olarak kullanıldığı için negatif bir prensip olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Ağırlık merkezinin karşıda olduğu antrenmanlar pozitif çalışma prensibi. Bu negatif çalışma prensibi. Şimdi negatif çalışma prensibine ilave olarak da şöyle bir şey yapabilirsiniz. Pelin Hanım'ın kendini çektiği açı pozitif açı. Evet, geriye gittiği açı negatif açı. Negatif açıda birden kendini saldığı zaman kas aktivasyonunu kaybedecek. Şimdi yapalım pozitifi. Birden salalım negatifi. Evet, kas aktivasyonunu kaybetti burada. Tekrar alalım. Negatifi kontrollü götürüyorum. Evet, negatifin kontrolü Pelin Hanım'da olduğu zaman kas %70 daha fazla çalışıyor arkadaşlar. Hipertrofi antrenmanların sonuna da bunu ekleyebilirsiniz. Upper trapezius çalışmalarının sonuna negatif açılar olarak da ekleyebilirsiniz. Hipertrofiyi maksimuma çekecektir. Bayan antrenmanlarında da sıkılaşma, incelme, duruş bozukluğu için birebir bir egzersiz.